Şimdi biraz daha ne tür bir merak içerisinde olmalıyız ki biz robotik kodlamayı kullanalım. Şimdiki akışım bu yönde olacak. Nasıl merak etmeliyiz ve bunu nasıl kullanabiliriz? Şimdi bir göl düşünün. Çevrenizde bir tane göl var. Ben bu gölde karbondioksit ölçümü yapmak istiyorum ve belli aralıklarla ölçüm yapacağım ve bunun grafiğini çıkaracağım ve göl hakkında karbondioksitle ilgili yorum yapmak istiyorum. Bunun için çeşitli sensörler kullanabilirsiniz. Robotikte çok farklı sensörler var. Sensörler bizim için çok önemli. Mesela LPG hidrojen sensörümüz var. Alkol, duman sensörü var. Doğalgaz sensörü var. Yani düşünün, evinizde, evlerde doğalgaz kaçağını tespit edebilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalar, proje yapabilirsiniz. Evde Allah korusun doğalgaz kaçağı olmasın. Varsa hemen bana bildirsin diye bir çalışma yapabilirsiniz. Şimdi burası önemli. Burayı iyi dinleyelim. Şimdi soba zehirlenmesinde karbon monoksit gazının tespit edilmesi. Biliyorsunuz çok fazla ölümler gerçekleşebiliyor. Özellikle rüzgarlı havalarda, sobayla ısınan evlerde bu meydana geliyor. Karbon monoksit. Bununla ilgili bir proje yapılabilir. Hani karbon monoksit gazı evde, odada varsa hemen alarm çalsın, uyanalım ve evi havalandıralım vesaire. Bunu yapabilirsiniz. Ama burada sıradan bir proje yapmanızı istemiyorum sizlerin artık. Yani farklı bir merak içerisinde olmanız gerekiyor. Yani biz bu tür şeyleri bilim insanı gibi düşünerek biraz daha ilerletmemiz gerekiyor. Nasıl? Mesela buradaki soru şöyle bir şey olabilir. Ne kadarlık bir kömür, ne kadarlık bir karbon monoksit gazı çıkarabilir? Bunun ölçümünü yapabilirsiniz. Veya kömür tam yandığında mı daha fazla çıkarıyor, yoksa köz olduğunda mı karbon monoksit gazını daha fazla çıkarıyor? Biraz daha farklı, farklı bakış açısıyla düşünmeniz gerekiyor. Bu tür projeler hep yapılıyor. Belki robotik kodlama ile ilgili internette, YouTube'da bir arama yaptığınızda, araştırdığınızda hep benzer projeler çıkacaktır. Ama birazcık daha merak duygunuzu işin içine katarak farklı düşünmeniz gerekiyor. Örneğin hidrojenin gazının üretilmesini düşünelim. Yine bizim hidrojen gazını belirleyen bir sensörümüz var robotik kodlamada. Hidrojen gazı nerede bulunabilir? Mesela suda bulunur değil mi? H2O. Oradaki H2 gazını biz çıkarabiliriz. Hatta biz bunu elektroliz deneyiyle sınıf ortamında yapıyoruz fen derslerinde. Belki öğretmeniniz yapmıştır bunu. Peki oradaki H2 nasıl <clears throat> daha fazla üretilebilir? Başka nerelerde H2 gazı vardır? Bunun araştırmasını robotik kodlamayla yapabiliriz. Ve siz bu şekilde düşünmeye başladıkça yeni bir şeyler bulacağız. Ve biz bu hidrojen gazını eğer üretirsek, eğer keşfedersek, düşünün ülkemizin elektrik ihtiyacını, enerji ihtiyacının çok büyük kısmını hidrojen gazı karşılayacaktır. Ki şu an enerji talebinin fazla olduğu zamandayız. Başka bir şey düşünelim ama merak ederek düşünelim. Hangi bitkiler veya ağaç türleri daha fazla fotosentez yapıyor sizce? Bunu biliyor muyuz? Bu hiç çalışıldı mı? Kim? Bir başkası veya hiçbirisi bunu merak etti mi acaba? Merak etseniz, eğer ediyorsanız bunları siz yapabilirsiniz artık. Neyle yapabilirsiniz? Robotik kodlama yaparsınız. İşte bugün size anlatmaya çalıştığım şey bu. Merak ettiğiniz bu tür çalışmaları robotik kodlamayla yapabilirsiniz. Yeter ki siz merak edin ve artık kolay. Bunu yapmak kolay.
İndirmesi ücretli hocam.
Neyi indirmesi ücretli?
Şey hocam, uygulamaya hocam.
Robotik tabii belli bir <clears throat> ücreti var ama ücretsiz değil bunlar. Bahsettiğim şeyler ücretsiz değil ama bu robotik düzenekleri, robotik sensörleri almak çok pahalı şeyler değil. Bunlar 5 yıl önce çok pahalıydı. Yani bizler de alamıyorduk. Ama artık fiyatları ucuzladı. Yani bir Arduino mikro işlem veya bir 250 TL'ye bir Arduino seti alabilirsiniz. 250 TL'ye. Veya 10 TL'ye bir sensör alabilirsiniz gibi. Ve bunu yapmak için bizim neye ihtiyacımız var? Bir oksijen sensörüne, bir ışık sensörüne, bir de LCD ekrana ihtiyacımız var. Yani bu robotik düzeneklerle bu merakınızı, bu çalışmanızı yapabilirsiniz. Bir başka çalışma, bakın farklı düşünüyoruz. Sizce örümcekler ses çıkarır mı? Bunu biliyor muyuz?
Hocam çıkarabilir.
Çıkarabilir.
Çıkarabilir diyen var.
Çıkarır.
Örümceklerin, tüm örümcekler ses çıkarmaz.
Bence çıkarmaz.
Sadece şu ana kadar keşfedilen iki türü sanırım ses çıkarıyor. Peki bu iki tür dışında ses çıkaran yok mudur? Belki siz bulabilirsiniz. Şu an yeni türler keşfedilmiyor mu? Keşfediliyor.
Keşfediliyor.
Peki bunu
Vardır hocam.
Keşfediliyor.
evet, bunu siz bu robotik kodlama sayesinde belki de siz yeni bir örümcek türünün ses çıkardığını keşfedebilirsiniz. Bunu yapmak kolay. Yeter ki siz merak edin ve bu merakınızı robotik kodlamayla yapabilirsiniz. Başka bir şeye geçelim. Şimdi evinizde saksı vardır belki. Bazı saksılardaki bitkiler ölüyor.
Peki niye ölüyor? Anneniz diyor ki ya diyor ben buna o kadar su veriyorum, güneş ışığında tutuyorum, bazen gölgeye alıyorum vesaire ama yine de ölüyor. Bunu keşfedebilirsiniz. Nasıl keşfedeceksiniz? Sıcaklık ve nem sensörü kullanabilirsiniz. Toprak nem sensörü kullanarak belli aralıklarla ölçümler yaparak bunu bulabilirsiniz. Evet anne, bu bitki türünü şu sıcaklıkta, şu nemde tutman gerekiyor veya şu aralıklarla sulaman gerekiyor diye bu şekilde bir keşif yapabilirsiniz. Bir başka çalışmada ise sizce doğanın rengi nedir? Yani biz hep yeşil biliyoruz ama doğanın renginde yüzde kaç bir yeşil var? İkinci renk ne olabilir sizce? Bir fikri olan var mı?
Kırmızı.
Kırmızı diyen.
Kırmızı, sarı.
İşte bu bir merak konusu olabilir. Yani Muğla'nın belli bir bölgesindeki doğanın rengi belki yeşildir, belki kırmızıdır, belki sarıdır, belki mavidir. Bunu siz merak edip renk sensörünü kullanarak siz keşfedebilirsiniz. Bunu siz yapabilirsiniz. Yeter ki, evet.
Ben de söyleyebilir miyim? Doğanın renkleri yeşil, turuncu, kırmızı,
Ama yüzde kaç yeşil?
beyaz. Biliyorum.
Yüzde kaç yeşil diyebiliriz? Mesela %80 yeşil diyebilir miyiz?
Evet.
Bence diyebiliriz.
İşte bunu bilimsel bir çalışmayla renk sensörü kullanarak bunun oranını belki siz çıkarabilirsiniz. Yeter ki siz bu konuda bir merak içerisinde olun. Ve artık sonlara geliyoruz. Robotik kodlama sensörleri o kadar fazla ki belki 200'e yakın sensör vardır, çeşitli sensörler vardır. Bu sensörlerle çeşitli projeler veya merak ettiğiniz şeyleri keşfedebilirsiniz.